Renkli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda T sesinin yazılışını öğreneceğiz. Büyük T sesi ve küçük T sesinin yazılışı ve okunuşunu göstereceğiz. Haydi hazırsanız başlayalım. Öncelikle büyük T sesinin yazılışını görelim. Büyük T sesini elimizin iki hareketiyle yazıyoruz. Yukarıdan düz bir çizgi yana doğru, daha sonra çizginin tam ortasından aşağıya doğru ikinci noktalı çizgiye kadar bir çizgi ile tamamlıyoruz. İzleyelim, elimizle havada yazalım, sonra bir satır defterimize yazalım. T şeklinde seslendiriyoruz. Tekrar izleyelim. Büyük T sesinin yazılışını sağa doğru düz bir çizgi, ortadan aşağıya düz bir çizgi ile büyük T sesini yazdık. Şimdi küçük T sesinin yazılışını birlikte görelim. Küçük T sesini ortadaki noktalı çizgilerin birincisinin üzerinden başlayıp aşağıya doğru düz bir çizgi ve birinci çizgiden yana doğru kısa bir çizgiyle tamamlıyoruz. T şeklinde seslendiriyoruz. Tekrar izleyelim. Elimizle havada yazalım. Sonra defterimize bir satır yazalım. T. Tekrar izleyelim. Az yukarıdan başlayarak aşağıya doğru en altta bir kıvrım. Daha sonra birinci noktalı çizgiden sağa doğru kısa bir çizgiyle tamamlıyoruz. Küçük T sesini bu şekilde yazıyoruz.